Hak kendi nurundan övmüş yaratmış, padişah eylemiş ilin üstüne. Gördüm cemalini salavat verdim, sokulmuş civalar selin üstüne. Vallahi Kur'an'dır senin yüzlerin, Yasin-i Şerif'tir iki gözlerin. İnna fetahna'dır senin sözlerin, Veddullah inmiştir dilin üstüne. Kirpiklerin üstüne benler dizilir, ikrarından dönen haktan üzülür. Ak göğsün üstüne tebbet yazılır ve şems inmiştir kolun üstüne. Seyyid Nesimi'dir şem'in çırsı, Er-Rahman'dır iki kaşın arası. Güzel besmeleyle Elham suresi, Elif Lam inmiştir kaddin üstüne.